Cenab-ı Hak yuhibbuhum ve yuhibbuna. Yani siz irtidat ederseniz Allah başka bir kavim getirir. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَ. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Müminlere karşı zelil bir yaklaşım sergilerler. Yani büyüklenen, diklenen, Cenab-ı Hakk'ın sevgisinden ötürü şımarmış, kendisini bir şey zanneden kimseler olmazlar. Burada da yine bize, yani Allah Azze ve Celle size sevgimi yaşattım, alemlere rahmet elçimi gönderdim. Onun üzerinden sizi kendime sevgiye davet ettim. Çünkü yol böyle başladı. Resulullah geldiğinde قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ, böyle de onlara, Allah'ı seviyorsanız, yani sevgi sofrasına çağrıldık Cenab-ı Hak ile. Eğer Cenab-ı Hakk'a, yaratıcınıza içinizde bir sevgi buluyor, bunu yaşamak istiyorsanız, bunu vuslata dönüştürmek, huzuruna çıkıp ona kavuşmak ve iyi bir kavuşma, yani tarafların birbirine özlemle, kulun Cenab-ı Hakk'ı efendim hasretle, özlemle likasını beklediği bir süreç olsun. Çünkü bazı kavuşmalar çok kötü. Yani Cenab-ı Hakk'ı gazaplandırmış, Hak Teâlâ'ya hep kötü davranışlar ile hayatını, kötü bir hayat çıkarmış. Öyle değil, beğeneceği bir hayat çıkartayım, sevdiğim Rabbimi memnun edeyim ve o da beni sevsin, onun sevgisini kazanabilmek. Dolayısıyla biz bu süreçteyiz. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي, elçi gönderdi ki bana tabi olun diyor. يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ, Allah da sizi sevsin böylece. Şimdi bu bir imkan, açılan büyük bir kapı. Cenab-ı Hakk'ın sevgisine yol açacak olağanüstü bir şey bu. Zaten hani bu hayatı onun için yaşıyoruz. Allah ile sevgi bağı kurabilmenin fırsatı var burada. Çünkü o cebri ortamda, önceki cebri ortamda biz ne yaparsak yapalım Cenab-ı Hakk'ın sevgisine nail olmamız söz konusu değildi. Yaptıklarımızı sevgi kaynaklı, gönüllü yaptığımızı ispat edemiyorduk. Yani gökler, yer gelin deyince gelmek zorundalar. Ama serbestlik alanı açılınca gelmek istemeyenlerin döküldüğü, Cenab-ı Hakk'ın emrine boyun eğmek istemeyenlerin geri kalabildiği bir mecra açıldı. Böylece Yaradan'a duyduğu sevgiyle onu sayacağı bir hayat yaşayanlara Allah'la bu sevgi ilişkisini kurabilecekleri bir fırsat alanı, muazzam bir şey bu. Şimdi böyle bir imkanı ki bu paha biçilmez bir şey, alemlerin Rabbi ile sevgili olacaksınız. Yuhibbuhum ve yuhibbuna. Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyorlar. Böyle bir şeye kavuşacaksınız ama bu fırsatı teptiniz. İrtidat ne demek? Bu fırsatı tepmek demek. Siz bu fırsatı teperseniz Allah Azze ve Celle böyle birilerini getirir ve Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler.
Ama kalkıp da bundan ötürü şımarmazlar. Siz şımardınız. Allah'ın size olan bu açtığı sevgi fırsatını hoyratça kullandınız. Allah sanki peşinizi kovalayacak, sizin sevginize muhtaç gibi Yahudiler böyle yapıyor. Hayır, bunlar edilletin alel müminin, müminlere karşı zelil bir davranış içerisindeler. Alçak gönüllü bir yaklaşım sergiliyorlar. Tekebbür etmiyorlar. Allah bizi sevdi diye başkalarına caka satmıyorlar. Cenab-ı Hakk'ı kendi yanlarında belleyip buradan kaynaklı bir istikbara, dindarlığın istikbara dönüşmesi. Bu bir Yahudi yaklaşımı ve bizden önceki ümmetlerde olan bir yaklaşım yani. Kitap ehli olup bu kitaptan kaynaklı diğer insanlara karşı bir üstünlük öngörüsü. Bunlar yersiz olan şeyler. Diğerleri de Allah'ın senin gibi kulları. Allah'ın hidayetini onlarla paylaş da, değil mi? Alemlerin Rabbinin sevgisinin başkalarıyla paylaşıldığı bir vesileye, araca dönüş. Onlar öyle yapmazlar. Siz öyle yapmadınız. Büyüklendiniz, diklendiniz. En sonunda Allah'a karşı da diklenip irtidat ettiniz. Allah getireceklerini böyle insanlara karşı alçak gönüllü, küffara karşı da e'izzetin, ezilletin alel mu'minina, e'izzetin alel kafirin. Orada da noksanlığımız var. Bu kez zulmü işleyen, Cenab-ı Hakk'ı yok sayan, küfrü insanlara dayatan ve bu uğurda nice fitneleri insanlara uygulayan küffara karşı Cenab-ı Hak cihadı emretmişken ve bu da Cenab-ı Hakk'a duyduğumuz sevginin sonucunda adanmamız gereken bir şeyken bunu da yapmadık. İrtidada giden süreç birdenbire olmadı. Cenab-ı Hakk'a sevgisine karşılık vermedik. Kendimizi bir şey zannettik. Emirlerine karşılık cihada sarılmadık. Allah dedi ki yerine getireceğim kimselerde bu da olur. Yani bizde olmayanları onlarda andı. Biz istikbara yönelik kendimizi bir şey zannettik. O getirecekleri Cenab-ı Hakk'ın sevdikleri alçak gönüllü kimseler. Biz cihattan geri durduk. Zulme karşı var gücümüzle siper olmayı, mazlumları korumayı, kafirlerle bu anlamda zalimlerle, müşriklerle, zulmü insanlara dayatan bu kimselerle cihad etmeyi gözden çıkardık.
Kafirlerle cihad.
Çünkü malımızı bu uğurda harcamaktan yüksündük. Canımızı hele hele bu uğurda gözden çıkarmaya yanaşmadık. Ama Allah yerimize getireceklerinde bunu andı. اَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ. Kafirlere karşı izzet sahibi olurlar.
Yani onurlu, şerefli.
Onurlu, şerefli. يُجَاهِدُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda cihad ederler. Bunlar hep hani biz gitmişken yerimize gelenler bunlar. Düşünün siz okuldan atılmışsınız, başkaları alınmış yerinize. Ve öğretmen anlatıyor yeni gelen öğrenciler şöyle iyiler, böyle iyiler. Hep size nispet yapıyor yani.
Yani dersine çalışıyor, ne dediğimi yapıyor. Hani sen hiç öyle olmadın demeye diyor bize karşı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da onları yücahidûne fî sebil. Tabii bir koşulda önerme. Siz irtidat ederseniz, hani irtidat etmedik, böyle bir durumda olmadığı noktasındaysak sorun yok. Ama irtidat ettik, biz Cenab-ı Hakk'ın dininden çekildik. Allah dinini başkalarına nasip etti. Onlar öyle bir sahiplenme sahiplendiler ki hakikaten hakkını veriyorlar. Biz hakkını veremedik.
İrtidat etmediğiniz zaman da bu özelliklere sahip olun demek anlamına da geliyor tabii ki. Bu özelliklerde olun.
Tabii yoksa yolun sonu oraya çıkacak yani. Bunlar olmazsa yolun sonu irtidada çıkar.
Evet.
Hakkını vermezseniz öyle arada derede kalmanın bir yolu yok. Ya hakkını vererek sahipleniyorsunuz ya da hani arada derede kalayım deyince dökülüyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın sistemi sizi döküyor çünkü o ancak her şeyle varım diyenleri kabul buyuruyor. Sevgisiyle adananları kabul buyuruyor. Öyle وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ kıyısından kıyısından Allah'a kulluk edenler. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ Hayır isabet ettiğinde memnun kalanlar. وَاِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ Fitne geldiğinde اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ yüzüstü geri çakılanlar. Bunlar hasiret dünya vel ahire. Cenab-ı Hak dünyayı da ahirette kaybedenlerdir diyor. Dolayısıyla bunların öyle arayol tutup da sonuç elde etmesi Cenab-ı Hakk'a karşı söz konusu değil. O yüzden buyurduğunuz gibi bu özellikler de olursanız o zaman irtidada giden süreçten kendinizi toparlamış, kurtarmış, Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir kimseciklere dönüşmüş olursunuz.